Dün akşam yine benim yollarıma bakmışsın. Aman aman can Hadime, gözleri kurban Hadime. Aman aman can Hadime, gözleri kurban Hadime. Duruy duruy duy diriri. Day day da di day.
Uygunluğu garanti altına
Aman aman can Hadimem, gözleri ayran Hadimem. Hoş geldin yeni gelenler. Havar havar can Hadimem, gözleri ayran Hadimem. Havar havar can Hadimem, gözleri kurban Hadimem. Vahar vahar can Hadimem, gözleri kurban Hadimem. Hevar hevar can Hadimem. Yeni gelenler, welcome. I am from Turkey. My name is İsmail. How are you today? Help. Welcome to Turkey. Welcome Turkey. Welcome Turkey. Herhausen Dubai'ni, Dobroski, Modobroski, Turloski, Murokroski. Aman aman can Hatice, gözleri hayran Hatice. Hello İsmail. Hello. Hi. How are you today? Welcome Turkey. My name is İsmail. Nice. Very nice baby. Hasta la vista bebek. Havar havar can Hatice'm, gözleri ayran Hatice'm. Havar havar can Hatice'm, gözleri ayran Hatice'm. Uha uha can Hatice, gözleri ayran Hatice. Uha uha can Hatice, gözleri ayran Hatice. Yatırdım yatırdım çam dibine, yatırdım yatırdım çam dibine. Tatararara tan didine, yatırdı yatırdı çan didine. Yatırdı batırdı tan didine. Uha uha can Hatice, gözleri ay.
Sof Lisa. Samsun, Çarşambi. Abi arkanda bir şey var diyor. Arkamda bir üç harfli bir şey var. Biliyorum. Bu hep var. Hiç gitmiyor. Arkamda ne var? Bir şey mi var öyle? Arkama bakamıyorum şu an korkudan. Ayaklarımın bağı çözüldü. Uha uha canı Hatice. Uha uha canı Hatice. Uha uha canı Hatice. Gözleri ayran Hatice. Uha uha. Oo, Lihal of Times tut nice. Welcome tıs pın tıs tın tın tı tıs. Abi en sevdiğin yemek. Mantarlı, etli, kötü odun üstünde közün kaynamış kıyılarında yemek arkadaşlar. Önlüyor ki yeni geldim diye. Önlüyor ki. Denilamini <laughs> Danini Danilamini ne oluyor ki demiş. Danili biz de çözemedik. Senden ne haber? Nablı. Nodle. Abi nasılsın demiş. Sağ ol kardeş, sen necesin? Nasılsın? Hoş geldiniz yeni gelenler. I am from ha ha hey ho ho just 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 karı. Bağırmaya başladık ha. Karı bize sakin yayın yaptı da biz hep coştuk. Ças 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 tarı tarı. Ha ne oluyor ki? Biz de bilmiyoruz kardeşim ne olduğunu. İzle de gör. Sürpriz oynar başlıklı tek kafalı kobra çıkabilir. Dikkat et. Yayınlarda tehlikeli yayınlar yapıyoruz. Biz haşim ve gaddar, sert ve nazik, incitmeden yayın yapmaya çalışıyoruz. Songül Koca, hoş geldin kardeşim. Arkadaşlar bizim yayınlarımız çok tehlikeli, sakıncalı. Cümbür cemaat yayınlara dalmayın. Bizi izlerken aileniz yanınızda olmasın. En sevdiğin dizi. Kardeşim sinema tadında filmleri çok severim. Dizi izlemeyi çok sevmem. Yeni Gelin'i çok severdim. Benim hafta sonu filmimdi. Dizilerden de şu an hiçbir film izlemiyorum. Melek selam. Sana da selam yavrum. Hoş geldin. Melek yapma bize kelek. Her an kobra çıkabilir. Selam gaga. Ne tersen ne var ne yok. Sağ ol gata. Sen nasılsın? Necesen? Benim de Gattar abi en sevdiğim dizi demiş. Olabilir kardeşim. Yani.
En sevdiğim tatlı kazandibi keşküllü. Yapmışım yılan fışkırlı püsküllü. Aa, Gülseren ismini çok severim. Gülseren hoş geldin. Abi aklın sıra değil, bizde dalga geçme. Gülseren ismini sevdiğime veriyorum seni. Yılan korktun mu? İsmimi oku diyor. Oğlum senin isminde okunacak bir şey bulamıyorum ki. Gank. Muz musun? Gank mısın? Y T B'li misin? Nesin? Gülseren ismin güzel dedik. Bize yaptığın şekle bak. İsmin bundan sonra en sevmediğim isimler arasına seni kara listeye not aldım Gülseren. Abi kalp yap diyor. Bir gül. Tak. Şırak. Oğlum bağırmaya başladık ha. Baklava yemeyeceğim bir dahakine yayın yaparken. Çarpıntı yapıyor. Yılan. Korktun mu? Bir gül. Teşekkürler abi demiş. Abi ismim bin abone oldu söylesene. İsmimi nasıl bin abone? Nasıl yani Hilal, anlamıyorum. Gülseren diyor. Abi Ahter, Ahter misin? Ahter kız. Sudenaz bana Türkçe konuş. Ahter ne Allah rızası için. Arkadaşlar Japonca ve İngilizce kelime kullanmayın. Ahter ne? Selam İsa, aleyküm selam kardeşim. Bin abone oldun söylesene diyor. Abi nasıl bin abone oldun diyor. Baklava ne alaka diyor. Ye baklayı ver hakkıyı ver ye, ye tatlıyı ver Ayşe'yi ye Fatma'yı ver şeyi ne bileyim karıştırdık gene. Tatlı yiyince çok sesim çıkıyor. Ali Özbek kalp. Ta. Bu çift kafalı kalpti arkadaşlar. Şirak, yılan, korkmayın. Yılanlar bizde kalpli çıkıyor. İki düdüklü tencere alana iki kapak tencere kapağı hediye arkadaşlar. Kampanyalı. Taksit yirmi dört ay vadeli. Bak ben önlerde düdük öttürüyorum. Deli çoban. Deli çoban. Bu şarkıyı askerde çok güzel söyleyen asker arkadaşım vardı. yirmi seneden fazla olmuş askerliği yapalı. Bu şarkıyı çok söyle, güzel söyledi. Ben de bu şarkıyı söylemiyorum artık. Seçkin.
Seçkin kız. Bizim kanalımızın seksüllü prensesi Seçkin. Hoş geldin. Abi herkes olsun. Abi çok iyi birisin diyor İsa. Sağ ol güzel kardeşim. O senin güzel görüşün. Yeni gelenler. Yeni gelenler. Bak arkana bak diyor. Bakmam arkama. Arkamdaki hiç gitmedi. Beni hiçbir zaman yalnız bırakmaz o arkadaki. Ya o arkamdakiler, yanımdakiler gitmiyor benim. Hep benimle beraberler. Onlar beni çok sever. Gitmesinler. Abi ahter yakışan çiftler diyor. Ha. Sudenes senden de ilk defa duyuyorum kız. Ahfer. Yani bu ahfer bizim Türkçe'de niye yok arkadaşlar? Ahfer diye bir kelime var mı Türkçemizde? Abi kime oy verdin diyor. Kardeşim o işleri bırakın da bende kalsın. Boş verin kime oy verdiğimi. Alara Vlog abi diyor benim mod yapar mısın? Ah be Alara'cığım. İki düdüklü tencere alana kampanya ver dedik. Bu kampanyadan sen faydalanamadın. Düdüklü tencereyi alırsan kapak hediye gönderebiliriz. Bunun için bize bir bedel ödemen lazım. Bu bedel de neyle ödetebiliriz sana? Uzun videoları izliyorsun. Bolca yorum yapıyorsun. Her gün bu kanal böyle milyon milyon izleniyor. O zaman seni abone değil baş moderatör yaparız. Sorun değil. Heh, İsmail Tırık falan. Video izledin mi oğlum? Anti. En güvendiğim moderatör sendin be falan. Sen de yalan sahte çıktın. Kimse kanala destek vermiyor. Hatta e, reklamları bile izlen ki kanal para kazansın. Bugün benim doğum günüm mutlu canlar. John Sleven'in doğduğu gündür. İçimdeki ateşi söndür. Ben bu baklavayı yemeyeceğim de. İçimdeki baklava gibiydin canım. Jens Louis Lais doğum günüydü. Her gün doğum günü kutlar, kutlar kutlardı. Yine gözlerime bak yaşlarla doldu. Doğum günün kutlu, kutlu olsun Jens Flonski. Abi diyor ben bütün videoları izledim. İnşallah öyledir fan. Yalandan oraya gidip de abi ben izledim deyip yalandan yazma ha bakın arkadaşlar çok darılırım, söz verdiniz. Uzun videoları izleyin. Yarın akşama kadar size müsaade. Eğer yarın akşam izleme rekoru yapmazsak bugün herkesin tahsilatını kesecektim ama affettim. Yarını bekliyorum. Yarın akşam. Eğer yarın akşam bu videolar izlenme rekoru gelmesin, sizi hepinizi alayınızı.
Ceren, selamu aleyküm. Ve aleyküm selam kardeş. Sen necesen Ceren? Ahmet Dündar Feride Özçin'e katılmış halidir. Bu da Affer. Ahmetcan ve Feride Özdinç'in kısıtlanmış halidir bu. Yav. Güzel kız Sudenaz. on iki yaşından büyük, büyük on sekiz yaşına da bırak şu ahferi mahferi. Biz Türkçeyi zor konuşuyoruz. Ahmet Can Dündar ve Feride Özdinç ile kısıtlanmış halidir bu. Ahmet Feride. Güzel olmuş aslında. Güzel bir şey. Hoşuma gitti ama bizde o kadar şey ne arıyor kardeşim biz. Biz magazini fazla şey yapmıyoruz. Abi niye bu kadar üzücü şarkılar söylüyorsun doğum günü hakkında diyor. He. Üzdük mü la? Üzmedik. Doğum günüm bana geldiğin gündür. Şu içimdeki yangını söndür. Dondurmam kaymaktır, yemeyen güldür. Ben doğdum doğalı, senle mutluyum. Ben doğdum doğalı, senle mutluyum. Doğum günüm bana geldiğin gündür. Bırak da içimdeki kelebeği öldür. Abi böyle canlı bir şarkı söyle, üzülüyoruz işte. İsa ne söyleyeyim oğlum? Domdom kurşunu değdi, bir avcı beni vurdu, bir avcı beni vurdu. Ah dedim, ağladım, yaramı bağladım. Değdi yar kurşun neydi?
İsmail.
Bismillah.
Hırkayı bana ver, biz dışarı çıkıyoruz.
Çay getireceğim. İki saatten beri çay bekliyoruz burada.
Çay getir demedim ki sana.
Yayın yapıyoruz burada.
Çay bitti ya.
Bir daha demleyeceğim dedim.
Demledim o bitti ya.
Nasıl bitti la?
Manyak, deminden arça içiyoruz ya.
Ben mal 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 kontos.
<laughs> Hiç güleceğim yok burada çay.
Çay niye getirmiyorsun bana o zaman?
Çay getir demedin ki. Kola içtin gittin.
Hasbi Allah ve ya vekil ya Rabbi sen affet sabır ver ya Rabbi ya Resul.
Sen az yeleğini giy iki dakika da hırkamı bana ver.
Ac açık. Ac açık. Oğlum beni rezil ettin. Al hırkan kadar konuş.
Aşkım Emine ablayı bırakacak yarı yola kadar.
Anam, ah, dur. Of. Vücudum kilitlendi gene.
Tüh sen niye öyle oldun ya?
Nazarın değdi da. Çok yakışıklısın, seksisin diye diye beni bitirdin.
<laughs>
Şurada çay getir bana, çay.
Biz gidiyoruz, karıyı bırakacağız.
Nescafe al. Nescafe al bana gelirken.
Öpücük de mi alacağım?
İyi beni Recep'im. Ha beni Recep'im, bittik işte ha.
Çay koy var, çıkar sana bir bardak, bir iki bardak.
Okey dönüyoruz. E, getir daha.
İsmail ben çıkıyorum diyorum. Yani bir daha benim hırkamı giyme ya.
Evet.
Anaankine benzetmiş ya. Lalaş yapmışsın ya.
Günaha girme.
Bir şey olmaz. Giyme benim hırkamı.
E, ben gitmiyorum arkadaşlar. O misafir geldi de misafir bırakıyorlar ya. Miral Kaya hoş geldin. Merhaba. Yeni gelenler. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Eneme yo der misin? Bizim için. I love you Miral Kaya. I love you. Yo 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 yo. Love you. Minik kuşum. Miral Kaya, I love you. Kristen sen düzgün konuş diyor. Çihris ha. Evet Çihris. Seni ebenin fişekli göllerinde çok gris, cihris, cihris gezerken bu çocuklar seni mumyaladılar evlat. Sana öyle bir baskın yaptılar ki baskın senindir dediler. Bastılar sana, zımbaladılar seni, çihris, kuhris, muhris ve muhlis yaptılar evlat. <laughs> Kendi yayınını alkış.
Sen ne yapıyorsun? Mal.
Kim ne yapıyor? Kim diyordu? Kalksınlar bu akşam cumartesi.
Senin cumartesi değil mi çocuğum?
Kendi yayınında kahkaha, kendi kliplerine gülen adam, ben bir kere kendimi gördüm. Seni muhlislerin muhlisleri yaptılar arkadaşlar. Bak şarkı bile dinleyemiyoruz. Antidepresenden olduk. Seni yaptık kurbasen. Kurbasen de hiç sevmem arkadaşlar. Damağıma yapışıyor. Evet. I'm from. Hey. Hi. Ho. He. Ho. Dom dom kurşunu değdi, dom dom kurşunu değdi. Bir avcı beni yedi, bir avcı beni yedi. Kaşların arasına dom dom kurşunu değdi, dom dom kurşunu değdi. Bir acı beni yedi.
Oğlum dur, gitti bir milyarlık takım, az durun ya. Yok oğlum yok. Üşüdüm akşamüstü de onu giydim. Bura benim kendi evim değil ya. Onu da fazla paraya almıştık. Şu an on bin liraya alamazsın o giydiğim partüseyi. Rezil olduk canlı yayında ya. Az durun. Açman konuyu. Aklıma geldikçe kalbim sıkışıyor. Üç buçuk atıyorum. Kötü bir anını anlatır mısın diyor Sudenaz. Kardeşim, hayatında herkesin olduğu gibi bizim de cortladığımız anılarımız oldu. Az önceki anı daha taze ama kötü bir anı oldu. Ben bir gün yayın yaparken avradın teşettürlü partüsesini giymiştim. Ve avrat bizi canlı yayında rezil etmişti. O zaman işte Dobroski, Modobroski olduğumuz günün acısını daha az önceki gibi aklımda hala yaşıyorum. Nasıl güzel oldu mu hayat hikayesi? Şu an canlıydı o anımız. O zaman cortladığımız gündü işte. O gün anlık ve saniyelikti. Birkaç saniye önce yaşandı. Ve çok duygulandık. Mahcup olduk. Kanalda canlı yayında aklımızı başımızdan aldılar. Çok üzüldük ve üzüldük, üzüldük, belli etmedik. Kız. Kız sarılı. Titrettin bizi abicim. Titrettin, titrettin. Arkadaşlar ben çocukluğumda top kafama çok vururdu. Beşiktaşlı olmuşum. Bu ara ben de bilmiyorum nasıl olduğumu. Mahallede hep kavga ederdik biz. Balta, kürek sapı hep kafamıza kafamıza elli tane yara vardır benim kafamda. Hep kavgacıydım ben. Tosun dana gibi, yetim toklu koyunlar gibi milleti süserdim hep. Onun için kafamda otomatik gibi böyle e, site bize bozulmuş asfaltların böyle delinmiş yolları gibi kafamda hep böyle üç bin beş bin tane böyle site bize yol vardır benim kafamda. Bak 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 burnum bile yamuk. Gördünüz mü arkadaşlar? Benim burnum bile yamuk. <laughs> Benden iyi şeyci olurmuş ya, Twitch'çi. Olsun. Twitch gibi yayın yapıyoruz. Boş verin. Sadece küfür yok. Küfür de olsaydı çok iyiydi de küfür günah. Evet. Yeni gelenler. Patladık. O gün patladığımız gün. Çok duygusal modlara girmiştim arkadaşlar. Psikolojim çok bozulmuştu o aralar. Bundan sonra gelmişti on bir. on bir kalın mı seversiniz, ince mi arkadaşlar? Bu bir. Bu ince bir. Bu kalın bir. Bu da birin üçü. <laughs> Beni siz şımarttınız. Kapatıyorum kanalı. Beni siz şımarttınız burada. Yok Noel Baba diyor. Abi seni kim diyor üzdüyse diyor. Kafasını mafasını diyor. Kız kardeşim, canım kardeşim, kafasını e, mafasını bırak şimdi. Bak yaktık gene bir ara daha yaktık. Ömürden bir gün daha gitti, ben nasıl üzülmem. Yeter değil mi arkadaşlar bu zamana kadar? Bir tane daha hediye atan yok orada. Aman bizde akrep var. Yağdırın da şu hediyeleri. Bak yazdık oraya görün diye bir de. Masala gelse buraya bir avuç tükürük atar. Şimdiye kadar bu esprilerimi TikTok'ta yapmış olsaydım anasını satayım bizi para yağmuru değil, bizi para tabancasıyla dararlardı. Bize büyük büyük roketler atarlardı kanala. Büyük büyük aslanlar atarlardı. Siz hala beni... Biz burada sponsor bulamayacağız arkadaşlar. Biz burada açlıktan cebelleşip debelleşeceğiz gibi gözüküyor. Ben kapatıyorum bu yayını. Gideyim de TikTok'u kovalayayım. Video yapayım biraz. Para kazanalım. Abi değil, köpeğin var mı diye. Kardeşim daha kendimizi zor doyuruyoruz. Köpeğe nasıl doyuralım? Bırak köpek mepek. Ama sokak hayvanlarını doyuruyoruz. Aynen. Sokak hayvanlarını doyurduğumuz videolar gelecek. Bağımlı köpek istemiyorum. İsmail Tırık diyor. Para tutmadığım için <laughs> köpekler açlıktan evde ölür. <laughs> Ama öyle gördüğüm zaman yediririm yani. Köpekleri, köpekleri, bebekleri, bebekleri yediririm. Her zaman nakit olmuyor kardeşlerim. Kusura bakmayın. Sudan az iyi yaptım. Hep zaten bizim kanala vukuatlı insanlar geliyor. Geçmiş olsun kardeşim. <laughs> Bakamam demek istedim yani arkadaşlar, yani köpek de kendimize zor bakıyoruz dedim. Seviyorum yani hayvanları da, sokakta gördüm mü doyururum da sürekli doyuramam yani. Sürekli paramız olmuyor, onu demek istedim. Yani köpeğe yedirmeye de yemek lazım da. Ona mama alacağım. Ev yemeğiyle hep olmuyor. He, yok seviyorum hayvanları canım. E, hazır mama alacaksın da köpeğe sürekli. İş yok güç yok, bir de köpekle mi uğraşacağım, onu demek istedim. Ama param oldu mu sokak köpeklerine bir şeyler alıp atarım. Ekmek alırım. Bir şeyler alır atarım. Sigarayı bırakacağım arkadaşlar, tamam. Bir iki ay bırakmayı deneyeceğim sizler için. Tamam.
Oh. Arkadaşlar yayını kapatalım mı? Yoruldum. Çok konuştum. Kaç yaşındasın? Sen daha çocuksun oğlum bu ban telefonunu kullandığına göre. O zaman beni konuşturmayın. Ben dinleniyorum biraz. Siz kendi aranızda konuşun. Tamam anti. Anladım Hilal. Aha pil düştü. Kan hoş geldin. Kapatalım arkadaşlar hadi ya boş ver. Hadi görüşürüz. Akşam açarız gece hadi bay. Hoşçakalın. Akşam ee, on gibi açarız tekrardan hadi bay. Bye. Oğlum şarjım az şarjım. Hadi görüşürüz. Şarj bitti. Telefon kapanmadan kapatıyorum. Sen boş lafı.